Psikoloji Günlüğü'nün 14. videosundan sevgiler. Bugün kendini gerçekleştiren kehanet kavramını konuşacağız. Yani diğerinden beklentileriniz o diğerinin davranışlarını nasıl etkileyebilir? Ya da kendimizden beklentimiz kendi davranışlarımızı nasıl etkileyebilir? Bunu konuşacağız. Hadi başlayalım. Kendini gerçekleştiren kehanet. Hadi bunu da bir deney üzerinden inceleyelim. Bir tane okul tahayyül edin. Bu okulda 18 öğrenci ve 18 öğretmen var. Bu 18 tane öğretmene kendi sınıfındaki bir öğrencinin, yani toplamda 18 öğrencinin bir umut vaat ettiği, çok hızlı öğrendiği, seneye girecekleri sınavda çok başarılı olabileceklerine dair bir mesaj veriliyor. Öğretmende ise bu çocuğun sınavda başarılı olabileceğine dair bir beklentisi oluşuyor. Ve bir yıl sonra gerçekten bu çocukların IQ ve yetenek testleri ve girecekleri sınav testleri, denemeleri değerlendirildiğinde güzel bir artış, güçlü bir artış olduğu gözlemleniyor. Peki bu çocuklar gerçekten seçilmiş çocuklar mıydı? Hayır, aslında rastgele seçilmiş çocuklardı. Fakat öğretmende oluşturulan bu sahte beklenti aslında öğrenciye davranış biçimini etkiliyor. Onun alacağını düşündüğü için öğretmen daha farklı davranıyor, belki daha ilgili ya da sadece ondan olumlu beklentisini yansıtır biçimde. Ve bizim zihnimiz bizden beklenilenleri yerine getirmeye yönelik çalışıyor. Tabii bu kendini gerçekleştiren kehanetin olumlu etkisi. Her zaman böyle olmuyor, bir de olumsuz etkisi var. Ki burada o döngü sürekli kendini tekrarlıyor. Mesela öğretmenlerin bu vasat öğrenci, bundan bir şey olmaz hocam uğraşmayın. Ya da ebeveynlerin başarısızlığa dair aslında dayattığı beklenti. 90 alan bir çocuğumuza neden 100 almadın dediğimiz zaman oradaki başarısızlığı meşrulaştırdığımız, kendi zihnimizdeki başarısızlığı meşrulaştırdığımız beklenti. Ve bu beklentiler çerçevesinde çocuklarımız da büyüdüğümüz zaman kendimiz de aslında bu kehaneti gerçekleştirmek için çalışıp duruyoruz. Kendini gerçekleştiren kehanette öyle bir hal alır ki bu döngü, gerçekten kendini kanıtlamak için uğraşır. Mesela başarısızlığa dair olan bu beklenti de sırf başarısız olduğunu kanıtlamak için sınava kayıt yaptırmayı bile unutabiliriz. Ya da sınav sabahı sınava geç kalabiliriz. Uyuyakalabiliriz.
Midemiz bulanabilir. Tabii ki burada kaygı faktörü de var. Ama bugünkü konumuz kendini gerçekleştiren kehanet. Ve bu kehanetin sürekli kendini gerçekleştirmesi için biz her daim kendimize ulaşılamayan hedefler koyarız. Hedefler o kadar ulaşılmazdır ki o aşina olduğumuz beklenti örüntüsünü sürekli gerçekleştirir ve kendimizi buna inandırırız. Siz hiç böyle hissettiniz mi? Kendini gerçekleştiren kehanetin içinde ne kadardır varsınız? Bu sadece sınav ya da başarı odaklı olmak zorunda değil. Mesela ben ilişkilerimi asla yürütemem zaten. Ben hiç yemek yapamam zaten, benim elim lezzetsiz. Mi? Bir düşünün, yakalamaya çalışın. Yakalayabilirseniz yorumlara yazın. Peki bu ulaşılamayan hedefler nasıl ulaşılabilir hale gelir? Onu da bir sonraki videoda konuşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.